Bugün Super Bear Adventure'de nasıl Backrooms'a gidilir onu göstereceğim. Evet, burada zaten açılışını herkes biliyor. Kayıt A. Hangi kayıtta oynuyorsunuz ona basıyorsunuz. Evet, burada geldim. Şu buradan bir tane taş çıkartıyoruz arkadaşlar. Veya hiç yormak istemiyorsanız o başlangıçtaki yerden taş çıkartabilirsiniz. Evet, buradan alıyoruz. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Devam. Şimdi arkadaşlar burada buraya atlıyoruz. Şimdi şu taşın üzerine çıkıyoruz arkadaşlar. Bir kez A'ya basıp sonra tekrar yerlere. Buradan koymamız gerekiyor. Bunda ben pek iyi değilim. Evet, koyduk. Koyamadık. Bir dakika. Ben koymayı denerken siz de abone olun. Like atın. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle böyle gidiliyor. Bir dakika lan. Arkadaşlar burada her şeyimiz %100 gerçek. Şu şekilde ananı satayım. Hayır lan. Ha? Arkadaşlar eğer düşürseniz sorun yok. Ne oluyor lan? Sorun yok. Bir tane şurada taş vardı. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan taş alıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki o sana ben buradan nereden geçeceğim? Nereden mi? Şuradaki tepe yer var ya, şurası. Oradan geçeceğiz. Hani ilk aldığımız yer var ya, oraya. Aynı taktik. Oraya atladık mı? Şurada taş koyduk mu? Onu yapmaya çalışıyorum. Koyduk. Şimdi arkadaşlar ilk önce iki kez A'ya basıp bu şekilde Backrooms'a girebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şey bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.